Basına ve kamuoyuna iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim öğretim yılı hayırlı olsun. Ülkemiz ve dünyanın diğer tüm ülkeleri Covid on dokuz pandemisi altında eğitim süreçlerini yürütmeye çalışıyorlar. Ülkemizde de eğitimin tüm paydaşları tarafından dikkatlice izlenen hazırlık süreci sonucunda eğitim öğretim kurumlarımızda yeni dönemimizi açıyoruz. Zorlu süreçler güçlü birlikteliklerle aşılır ilkesinden hareketle biz özel sektörde çalışan öğretmenler bir araya gelerek ÖSÖBDER'i, Özel Sektör Öğretmenleri Birlikteliği Derneği'ni kurduk. Tüzel kişiliğimiz geçtiğimiz haftalarda resmi makamlarca onaylandı. Böylece kuruluş sürecimizi tamamlamış olduk. ÖSÖBDER, birlikteliğe en çok ihtiyaç duyduğumuz anda görev ve sorumluluktan kaçınmayan öğretmenlik mesleğinin doğasına uygun biçimde ortaya çıkmıştır. Pandemi koşullarıyla her birimize ciddi görev ve sorumluluklar düştüğü kesindir. Bu zorlu sürecin üstesinden birlikteliğimizle ve akıllıca kurgulanmış virüsle mücadele yöntemlerimizle geleceğimize inancımız tamdır. İnanıyoruz ki yaşadığımız bu en büyük krizi fırsatçılık anlayışına karşı hakkaniyetçi yaklaşımla yeneceğiz. İnanıyoruz ki Bilim Kurulu tarafından tavsiye edilen ve Milli Eğitim Bakanlığımızın tüm eğitim öğretim kurumlarına talimatla göndermiş olduğu hijyen ve virüsle mücadele planına her bir kurum sıkı sıkıya bağlı kalacak ve önce insan sağlığı anlayışıyla çocuklarımızın ve çalışanlarımızın sağlığını riske atmadan güvenli koşullarda eğitim öğretim faaliyetlerini sürdüreceklerdir. Yine inanıyoruz ki ancak çalışma yürütemeyecek olan kurumlarımız K Ç Ö'den faydalanacak ve bu desteği alan tüm kurumlarımız da velilerimize bu oranda kolaylıklar sağlayacaklardır. Bakanlıklarımızın başta öğretmenlerimiz olmak üzere tüm eğitim sektörü çalışanların mağduriyetlerine ilk elden müdahale edeceğine ve ihtiyaç sahibi kimseyi sahipsiz bırakmayacağına güveniyoruz. Unutmamalıyız ki eğitim ve öğretim önce güven ile başlar. Biz güveniyoruz. Öğrencilerimiz bize, bizler de sorumluluk üstlenen herkese güveniyoruz. Ancak bilinmelidir ki bu inancımızın suistimal edildiği ve mağduriyet yaşayan öğretmenlerimizin haklı taleplerinin yükseldiği bir anda birlikteliğimiz ortaya çıktı. Öncelikle ülkemize ve sonra diğer tüm dünya ülkelerine yeni eğitim öğretim döneminin hayırlı olmasını diliyoruz. Bu vesile ile eğitim öğretim sürecinin önemli bir öznesi olan biz öğretmenlerin özel sektördeki birlikteliğimizin resmi olarak oluştuğunu ilan ediyoruz. ÖSÖBDER kuruldu.
Ülkemizdeki öğrencilerin daha iyi bir eğitim öğretim ortamında yetişmesi, velilerin hak ettiği güveni hissedebilmesi, sektör girişimcilerinin hakkaniyetli ve adil kazançlarının korunması ve en önemlisi emek veren tüm öğretmenlerimizin mutlu, huzurlu, refah içinde yaşaması için ÖSÖBDER kuruldu. Kamuoyuna özellikle sözümüzdür. Ülkemiz eğitim sisteminde canını dişine takarak fedakarca çaba gösteren öğretmenlerimizin mağduriyetlerine, doğal olarak da sistemimizin zedelenmesine yol açacak tüm suistimallerinin takipçisi olacağız. Hepimize hayırlı olsun. ÖSÖBDER Yönetim Kurulu.